Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bu videoda internet alışverişlerinde ekstra para kazandıran Bonusbay sistemiyle ilgili merak edilenleri derledim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Aşağıda açıklama bölümünde yer alan linke tıklayıp üye olarak YAPYAP izleyicilerine özel 10 TL bonus kazanabilirsiniz. Bonusbay %100 ücretsiz bir hizmet. Sistem şöyle çalışıyor. 1. Bonusbay'de üyelik yaratıyorsunuz. 2. İnternetten bir şeye ihtiyacınız olduğunda Bonusbay sitesine giriyorsunuz. 3. Alışverişinizi Bonusbay bünyesindeki mağazaların birinden yapıyorsunuz. 4. Bunun karşılığında da Bonusbay o siteye ödediğiniz paranın bir bölümünü nakit olarak size geri ödüyor. Bonusbay bünyesinde hepimizin yakından tanıdığı 250'ye yakın internet mağazası var. Ben size en popüler ilk 10 mağazayı sayayım. YKM, OXXO, Booking.com, Lidyana, Beymen, Morhipo, Hepsi Burada, Mudo, Gitti Gidiyor ve Markafoni. Bonusbay üyesi mağazalardan farklı oranlarda geri ödemeler kazanıyorsunuz. Örneğin YKM mağazasında ödediğiniz her 100 liranın 5 lirasını geri alıyorsunuz. Çiçek.com mağazasında ise 100 liranın 7,5 lirası size geri ödeniyor. Şöyle diyeyim, kaybettiğiniz hiçbir şey yok. Zaten yapacağınız bir alışverişten artı bir indirim kazanıyorsunuz. Bonusbay'de şu ana dek 413 bin üyeye 3 milyon liraya yakın geri ödeme yapılmış. Bu rakam tabii her dakika artıyor. Yaptığınız alışverişlerden kazandığınız paralar Bonusbay hesabınızda birikiyor. 30 liraya ulaştığında da ödeme yapılıyor. Paranız ister banka hesabınıza isterseniz de PayPal üyeliğinize gönderiliyor. Daha önce de dediğim gibi açıklama bölümünde yer alan linke tıklayarak 10 lira hoş geldin bonusuyla başlayabilirsiniz. Eğer Chrome tarayıcı kullanıyorsanız Bonusbay'in eklentisini yüklemenizi tavsiye ederim. Eklentiyi yükledikten sonra bir internet mağazasına girdiğinizde eğer o mağaza Bonusbay üyesi ise hemen gösteriliyor ve tabii ne kadar bonus kazanma ihtimali olduğu da belirtiliyor. Böylece her seferinde Bonusbay'in sitesine girmenize gerek kalmıyor. Bonusbay Chrome eklentisiyle de alışverişlerinizden ekstra geri ödeme kazanabiliyorsunuz. Peki Bonusbay nereden para kazanıyor diye merak edebilirsiniz. Aslında mantık çok basit. Bonusbay firması internet mağazalarına müşteri kazandırıyor. Bunun karşılığında o mağazada Bonusbay'e ödeme yapıyor. Bonusbay bunun küçük bir kısmını hizmet bedeli olarak alıyor. Kalan büyük kısmını da üyelerine ödüyor. Bu videoyu Bonusbay sponsorluğunda yaptık. Sponsorlarımız sayesinde size sürekli ve daha iyi videolar üretme şansına sahip oluyoruz. Bunun için de Bonusbay'e teşekkür ederiz. Son bir kez daha söyleyeyim. Açıklama bölümünde yer alan linke tıklayarak Bonusbay'den 10 lira hoş geldin bonusu kazanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.